Arkadaşlar, şimdi size bağımsız örneklemler T-testini ya da İngilizce adıyla Independent Sample T-testini anlatacağım. Aslında bunu anlatmamın amacı biraz analiz mantığını anlamanız. Normallik analizinin üzerinde biraz durduk ama birçoğunuz derste yoktunuz. O yüzden şu anda anlaşıldığını düşünmüyorum. Ama bir analizin mantığını anlamanızı istiyorum. Şu anda elimizde örnek bir veri seti var. Bu veri setinde grup ve puan yazıyor gördüğünüz gibi. Grup A var ve B var. Siz bunu şöyle düşünün. İki tane sınıfa derse giriyorsunuz. Bir A grubu sınıfı, diğeri de B grubu sınıfı. Ve bir sınav yaptınız. Herkesin aldığı bir skor var, bir puan var. Siz A sınıfı ve B sınıfı puanlar arasında ciddi bir fark var mı? Anlamlı bir fark var mı? Bunu görmek istiyorsunuz. Biz böyle bir durumda Independent Sample T-test dediğimiz bağımsız örneklemler T-testini kullanıyoruz. Çünkü iki tane grubumuz var ve onlar arasında bir karşılaştırma yapmak istiyoruz. Tabii ki normalde biz bu testi yapabilmemiz için işte normallik varsayımını da karşılaması lazım. Ama biz bunun üzerinde daha sonra duracağız. Dediğim gibi sadece mantıken anlamanızı istiyorum. Tabii ki normal dağılıyorsa bir veri, biz bunları ortalamalar üzerinden karşılaştırıyoruz. Ortalamaya biz nereden aşinayız? Tanımlayıcı istatistiklerden aşinayız, değil mi? Tanımlayıcı istatistiklerde mesela A grubunun ortalamasını bulabiliriz. B grubunun ortalamasını bulabiliriz. Ama bu yaptığımız test aracılığıyla da bu iki ortalama arasında anlamlı bir fark var mı yok mu onu bulabiliriz. Şimdi arkadaşlar, analiz sekmesine giriyoruz. Oradan Compare Means and Proportion sekmesine gireceğiz. Compare Means ne demekti zaten? Means'in ortalama olduğunu biliyoruz. Compare'de karşılaştırma. Yani ortalamaları karşılaştır. Benim burada iki tane bağımsız grubum var, değil mi? A sınıfım var ve B sınıfım var. Bağımsız, independent samples, yani bağımsız örneklemler T testine giriyoruz arkadaşlar. Şimdi tabii karşınıza burası sizin boş gelecek. Diyor ki test etmek istediğin test değişkenin ne diyor? Benim test değişkenim puan. Grup değişkenin ne diyor? Benim grubum var zaten A ve B olarak. Ben buraya attım. Sonra diyor ki gruplarını tanımla diyor. Ben de grubuma diyorum ki benim grubum neydi? Bir A grubum vardı. Bir de B grubum vardı. Continue, devam dedim. Ve buralara hiç tıklamama gerek yok. OK dedim.
Şimdi arkadaşlar, karşıma bir tablo çıktı. Ben tabii ki şu önceden kalanları bir sileyim. Karşıma bir tablo çıktı. Bu tabloda benim tanıdığım şeyler var. Mesela grup istatistik, değil mi? Burayı ben kolayca okuyabilirim. Çünkü tanımlayıcı istatistiklerde ben burayı görmüştüm. Mesela A grubu var, B grubu, A sınıfı, B sınıfı. Örneklem büyüklüğü, sınavdan aldıkları puan ortalamaları, standart sapmaları ve standart hataları var. Ben şuraya kadarını zaten iyi bir şekilde ne olduğunu algılayabiliyorum. Şimdi arkadaşlar, ben B sınıfının A sınıfından daha yüksek bir ortalamaya sahip olduğunu görüyorum. Mantıken B sınıfının grubu, B sınıfının puanı daha yüksek diyebiliyorum. Ama bu aradaki fark gerçekten istatistiksel olarak anlamlı bir fark mı? Gerçekten bu bir şey ifade ediyor mu? İşte orayı da bana bağımsız örneklemler T-testi veriyor arkadaşlar. Şimdi ben buraları inceledim. Tanımlayıcı istatistiklerime baktım. Şimdi geliyorum, puanlar arasında bir fark var mı yok mu ona bakacağım. Tabii gruplar arasında bir fark var mı yok mu diye bakmak için ben daha önce de duymuştuk arkadaşlar, P değeri dediğimiz bir değer vardı. Onu da biz nereden görüyorduk? Hemen şöyle birazcık yavaş kalacağım, kalemim yavaş. Şuradan çıkarıyordum, değil mi? Two-sided P dediğimiz yer bana istatistiksel olarak anlamlı fark var mı yok mu onu gösteriyordu. Ama şimdi gördüğünüz gibi iki tane ayrı satır var. Şu anda ikisinde de aynı değer var. Ama ikisinde de aynı değer olmayabilirdi. Olsun ya da olmasın. Ben şurada görüyorum ki iki tane satır var, değil mi arkadaşlar? Hangisini dikkate alacağım? Hangisi benim için önemli? İlk satır mı yoksa ikinci satır mı? Peki ben buna nasıl karar veriyorum? Şöyle karar veriyorum arkadaşlar. Bir notumuzu da açalım. Şurada daha net göreceksiniz. <clears throat> Buna karar vermek için arkadaşlar Levene testine bakıyorum. Yani varyansların eşit olup olmama durumuna bakıyorum. Şurada gördüğünüz gibi puan benim ölçtüğüm test değişkenim. Equal variance assumed, yani varyansların eşit olduğu varsayıldığı durum, varyansların eşit olmadığı durum. Peki varyanslar eşit mi değil mi, ben onu neye bakarak anlıyorum? Hemen geliyorum. Şöyle önce birazcık yavaş kalacağım, sileceğim.
Şuraya geldim arkadaşlar. Şurada bir sig değeri var. Görüyor musunuz? Sig nokta 645 yazıyor. Şimdi hemen şuraya gelirsek sarı notta bakarsanız sig 0.05'ten büyükse varyansların homojen olduğunu kabul ediyoruz ve üst satırdaki değerler kullanılıyoruz. O zaman benim için hangileri önem kazanmaya başlıyor? Buradaki T, DF ve two-sided P'deki, bazılarınızın da sadece one-sided çıkmayabilir. Two-sided P benim için önemli olmaya başlıyor. Peki diyelim ki şuradaki sig değeri 0.05'ten küçük çıktı. Bu sefer de arkadaşlar varyansların homojen olmadığını söylemiş oluyoruz. Bu durumda da benim için artık üstteki satırın bir anlamı kalmıyor. Burayı siliyorum. Bu sefer de benim için önemli olan arkadaşlar buradaki T değeri, DF değeri ve two-sided P değeri önemli oluyor. Peki ben bunu raporlarken nasıl raporluyorum? Grubumu aldım, incelediğim puan türüydü. N'imi veriyorum. Mean'imi yani ortalamamı veriyorum. Standard deviation'ı veriyorum. Daha sonra T değerini, DF değerini ve two-sided P. Two-sided P dediğimiz aslında P oluyor arkadaşlar bizim için. Peki ben buradaki P'yi nasıl yorumluyorum? Yani gruplar arasında gerçekten anlamlı bir fark var mıymış, yok muymuş? Bunu nasıl yorumluyorum? Ona bakalım bir de. Benim bunu yorumlama şeklim şu arkadaşlar. İstatistiksel olarak anlamlılık derecesi P'nin küçükten küçüktür 0.05 olmasıyla alakalı. Eğer P'miz yani şuradaki değer 0.05'ten küçükse gruplar arasında istatistiksel olarak anlamlı bir fark var diyebilirim. Ama eğer bu değer 0.05'ten büyük ise gruplar arasında anlamlı bir fark yok demem lazım. Şimdi burada zaten bu farkın kimin lehine olduğunu görüyoruz. B grubu lehine olduğunu görüyoruz çünkü ortalaması daha yüksek. Ama bu sprint süresi olsaydı bu sefer daha yüksek süre ortalamasına sahip grup Lehine olacaktı, değil mi? Kimin sprint süresi daha kısaysa o daha iyi anlamına gelecekti. Yani burada verinin nasıl bir veri olduğuna bağlı yorumunuz değişir. Ama burada bir test skoru olduğu için siz kim daha yüksek puan aldıysa o daha başarılı diyebilirsiniz. Mantıken karşılaştırma mantığı bu. Eğer işte ve veri normal dağılmasaydı yine bu tarz ikili karşılaştırma yapan non-parametrik bir teste gidecektik. Grup sayısı 3 olsaydı başka bir teste gidecektik. Ki normal dağılmayan bir veride 3 grup olsaydı o zaman da başka bir teste gidecektik. Önce tabii ki mantığını oturtmak önemli. Yani karşılaştırmadan kastımız ne? Analizden kastımız ne? P değeri ne? Bunları biraz algılamak önemli. Karşılaştırmaların neler arasında olduğunu, yani aslında karşılaştırma ortalamalar arasında oluyor, değil mi? Ama non-parametrik bir test olsaydı başka bir veri üzerinden karşılaştırma yapılacaktı. Zamanı geldikçe ona da gireceğiz. Ama şimdilik sizin öğreneceğiniz bir bağımsız örneklemler T-testi yaptığınızda, yani birbirinden bağımsız iki grup A ve B grubu, işte basketbolcular ve handbolcular gibi gruplarınız olduğunda, yani en fazla iki tane ve verileriniz de normal dağılıyorsa T-testini kullanabileceksiniz. Normallik dağılımına sonra gireceğiz. E, şu anda ilk defa bir analiz yaptınız. Nasıl yapılıyor, nasıl yorumlanıyor onu görmüş oldunuz.